Evet, charter seferi ayarlandı.
Beyefendi lütfen.
Merak etmeyin, aksama olmayacak.
Hayırlı işler.
Tamam, iyi günler. Hoş geldin Çakır. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen kapıda bekle Serhat.
Ne içersiniz?
Kahve. Sade.
Kızım, sade kahve. Çakır, ne var ne yok? Hayırdır inşallah.
Hayırdır hayırdır. Bizim ne işimiz olur belayla şerle. Senden küçük bir alacağımız kalmıştı, onu tahsile geldim.
Ne alacağı? Anlamadım.
Olmadı ama şimdi Adem. Sağlığında bir problem var mı? Yok. İşlerin tıkırında mı? Tıkırında. Seni rahatsız eden it çakal var mı? Yok. Peki bunları kime borçlusun? Bana.
Sana mı?
Evet, bana! Tabii sen farkında değilsin. Biz sessiz çalışırız Adem. Ortalıkta boy göstermeyiz fazla. Ama ben bütün bunların karşılığında senin şükranını görüyor muyum? Hayır. Ben minnet duygusunu görmeyince sinirlenirim Adem.
Gel.
Buyurun efendim. Buyurun.
Gelelim sadede. 300.000 dolar Adem. Hemen.
Kendine gel Çakır. Haraç almak için yanlış adam seçtin.
Sustur şu iti.
Çakır, iç kahveni çek git.
Sustur şu iti dedim.
Bunu ne ben duymuş olayım ne de Şevki abinin kulağına gitsin.
Memati! Köpek sustu. Şimdi sıra sende. 300.000 dolar.